İyi de.
Döndük.
Yeni yaylasına gidiyorduk. Daha yola giremeden.
Yolun yarısındayız.
Evet.
Hava biraz Osmanlı tarafı yağmurlu.
Buralar karlı.
Bu yarı yoldayız şu anda.
Şu anda sur kar yağıyor.
Sürü kar yağıyor. İstersen devam edelim, istersen dönelim, kendin bilirsin.
Fark etmez bana.
Tamam bakalım. Bir karar vereceğiz. Hadi bay bay.
Baba! Dal geldi dal.
Ne?
Bilmiyorum. Fazla yavaşladım.
Yani bedavadan dağıtıyorsun her tarafı ya. Yani hepsini yapmaya kalkışıyorsun falan.
Hoppa. Evet arkadaşlar. Geçenki yerden gene çıktık. Artık yerimizi belli <laughs> ettik. Yani yerimiz belli. Dik olarak çok güzel bir yer.
Biraz yokuş.
Fazla da dik değil ama. Normal tam orta seviye. Geçenkinden birazcık daha hızlı çıktım bu sefer.
Hadi bakalım.
Hop hop. Ha? Benzin akıtıyor. Durdu. Bir şey yok, akıtmıyor. Boyunun kısa olması çok kötü bir şey. Baba.
Evet Elif'ciğim. Ne var? Mantar var mı sence buralarda?
Olabilir bence. Çünkü yosunlar falan da var.
Nasip kısmet diyoruz. Yosun olması bir şey değiştirmiyor.
Yok ya, yağmur olursa var ya.
Biraz böyle kıyıda köşede kalmış yer olması lazım ki.
Olmasın. Bakalım.
Karıştır bakalım bir. Bak buradan yol gidiyor. Buradan motorla girelim mi? Nereye gidecek ki burası? Buradan yol gidiyor diyorum.
Burası dümdüz yol ya.
Buraya gireriz de tarla yolu mu acaba?
Efendim?
Tarla yolu mu acaba?
Ne?
Tarla yolu mu acaba dedim. Buraya girelim bakalım ya. Değişik bir şey.
Buradan da bir keçi yolu gibi gidiyorsun.
Bunlar domuz izidir hep.
Ha?